Arkadaşlar, o zaman renkleri öğreneceğiz.
Evet, Mira ile şimdi çok güzel toplarla ne yapacağız?
Sonra bugün çok olacağız.
Renkleri öğreniyoruz. Hem de İngilizce, değil mi Mira?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Renkler, renkler, iki, üç, renkler, renkler, neredesin?
Başlıyoruz. Dur, bekle. Bir, iki, başla.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Red.
Aferin. Şimdi sıra.
Red.
Evet, başla.
Orange color,
Ay, orange değil o. Yellow.
yellow color, yellow color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Evet. Son.
Blue color, blue color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Blue. Aferin kızıma.
Blue color, blue color, neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
İşte buradayım. Sonra blue. Evet, e, attığında blue de, tamam mı? Heh. Ne kaldı bakayım? Daha bir sürü renklerimiz var. Mira başla hadi.
Green color, green color, green color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Green.
Aferin.
Tekrar sarı, tekrar sarı.
<laughs> Hayır. Neydi sarı İngilizcesi?
Yellow.
Evet. Hadi söyle o zaman.
Yellow color, yellow color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yellow.
Aferin.
Green color, green color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Biraz yüksek sesle.
Green color, green color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Green.
Green.
Evet.
Yellow color, yellow color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yellow.
Aferin sana.
Ama green dedim mi?
Yo, yellow dedin. O yellow'du.
Green color, green color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ay yavaş düş. Hay bu tarafa. <laughs> Aferin. Devam devam et bakayım. Evet, hadi bakalım. Kalanları da yapalım.
Ben demedim ki.
Tamam, devam edelim hadi. Da.
Green color, green.
O neye green mi o?
Ee,
O green değil ki. Ne o?
orange color, orange color, neredesin?
Evet.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Orange.
Orange. Evet. Ne kaldı?
Kırmızı color, kırmızı color, orange color, kırmızı color, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İki tane birden.
Kırmızı,
Kırm red ve orange.
turuncu.
Ay kurban olurum. Son kalan bir tane topumuz var. Onu da yapalım. Söyle bakayım. Söyle ama söyle. Hayır, söylemeden koymuyor.
Ama ben hastayım, o yüzden söyleyemem.
Yo anneciğim, çok güzel söylüyorsun. Hadi bunu da söyle.
Sonra yarın söyle. Bye bye.
Çocuklar, Mira biraz hasta oldu. Şimdi herkes bay bay yapıp kocaman Mira.
Bye bye.
Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.